Norveç Ligi'nin onuncu haftası geride kaldı. Daha önceki videolarımıza da dikkat çektiğimiz Türkiye Süper Ligi gol kralı Alexander Sörloth'un de bir zamanlar formasını giydi Bodo Glimt onuncu maçından da galip çıkmayı başardı. onuncu haftada Bodo Glimt en yakın rakibi olan Molde ile karşı karşıya gelecekti. Bodo Glimt yirmi yedi, Molde ise lige dokuzuncu hafta sonunda yirmi beş puandaydı. onuncu haftaya bu şekilde girdi takımlar. Bodo Glimt yenik duruma düştüğü maçta kendi evinde Molde'yi üç bile yenerek onda on yaptı. Daha önceki videolarda dikkat çektiğimiz, çıkış yapmasını öngördüğümüz iki isim bugün yine maça damgayı vurdu. Kasper Junker bir gol bir asist, Jens Hage ise bir gol atarak maçta galibiyetin mimarları oldular. Kasper Junker sezonda çok önemli bir performans ortaya koyuyor. Şu anda dokuz maçta dokuz gol dört asistle oynuyor. Jens Hage ise genç oyuncu, kanat oyuncusu ise altı gol altı asistle mücadeleye devam ediyor. Israrla diyoruz ve öngörüyoruz ki Jens Hage ve Kasper Junker'le beraber Bodo Glimt'in adını ileride daha fazla duyacağız. Ve özellikle bu iki oyuncu önümüzdeki süreçte üst düzey liglere transfer yapacağına inanıyoruz.